Kralın birisi rüyasında bütün dişlerinin döküldüğünü görmüş. Rüyasının etkisiyle uyanır uyanmaz şehrinin meşhur iki rüya yorumcusunu çağırtmış. Rüyasını yorumlamalarını istemiş. İlk yorumcu, "Efendim, maalesef rüyanız hiç de hayra alamet değil. Tüm akraba ve sevdiklerinizi kaybedeceksiniz. Hepsinin ölümünü göreceksiniz," der. Kral bu yorum karşısında deliye döner. Adamın kellesini vurdurur. İkinci yorumcu, "Efendim, rüyanızda dişlerinizin döküldüğünü görmeniz, ömrünüzün çok uzun olacağına delalet eder. Hem de o kadar uzun ömürlü olacaksınız ki çevrenizde hiç kimsenin yaşamadığı kadar uzun yaşayacaksınız," diye yorumlar kralın rüyasını. Bu yorumu duyan kral adamı bir kese altınla ödüllendirir. Her iki rüya yorumcusu aynı şeyi söylediği halde biri cezalandırılır, diğeri ödül alır. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemlidir.